Anadolu Isuzu grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda bu bölgedeki direnç noktasını bu hafta için test etmiş gördüğünüz gibi 235 bölgesi ve bu bölgedeki durumda da üstüne geçiş sağlayamadığı için tekrar geri çekilme yaparak tepkisi hareketleri devam ettiren bir hafta oluşmuş gözüküyor. Bu bölge içerisindeki hareketleri devam ettirerek şablon bölgesinin içerisini doldurduktan sonra yukarı tabii ki 235 bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha yukarıdaki 300 hedefine doğru giden süreci oluşturan bir şablon durumunu devam ettirebilir. Önemli olan yarı yarıya stop bölgesindeki belirlediğimiz bu dip noktanın altına 183 bölgesinin altına düşüşlerin olmaması. Çünkü o bölgenin altına düşüşler meydana gelirse daha aşağıdaki kesin stop noktada olan 145 bölgesine kadar dahi geri çekilme ihtimallerini oluşturacağından dolayı bu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece aynı burada olmuş olduğu gibi tepkisi hareketlerle güç kazanma hareketlerini yaptıktan sonra hacimli yükselişleri başlatarak 235 üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra yukarı hedeflere devam etme ihtimalini oluşturacaktır. Doas grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 115 hedefimiz vardı. 115 hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 130 hedefini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi bu hafta için 115 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirerek Cuma günde tekrar yeni bir zirve oluşumu ile haftayı kapatmış gördüğünüz gibi 119 olarak. Tabii şu bölgedeki direnç noktamız 121.55 bölgesi şu anda en yakın direnç noktamız olarak takip ediyoruz. O bölgeye geçip üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirirse şablon bölgesinin üst noktası olan 127'ye kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturup 130 hedefini gerçekleştirebileceği bir hafta oluşumu meydana getirebilir. Geri çekilmelerde tabii ki bir önceki hedef noktamız olan 115 bölgesi şu anda en önemli birinci destek noktası olarak takip edebiliriz. Daha sonra 110 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz. Kesin stop bölgemizde 105 olarak takip ediyoruz.
Ford fotografiğimizde şablon durumumuzda üst bölgedeki direnç noktasını bu hafta için test etmiş ve üzerine geçiş sağlayıp yukarı hareketleri devam ettirip 400 hedefine gitme durumunu gerçekleştirme oluşurken gördüğünüz gibi haftayı geri çekilme ve kanal desteğine yakın bir şekilde kapatmış gözüküyor ve şu şablon bölgemizin içerisindeki hareketleri devam ettirerek yukarı yükselişler için güç kazanma hareketlerini oluşturmuş. Bu bölgede tabii ki en önemli durum 345 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece bu burada güç kazanma hareketlerini yaptıktan sonra oluşturmuş olduğu bu yeni zirveyi de geçerek 400 hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 345 bölgemizin altına geçişler meydana gelirse daha sonraki destek noktası olarak takip edeceğimiz bölge 330 bölgesi ve kesin stop bölgemiz olarak da şu bölgede yapmış olduğu düzeltme bölgesinin dip noktası olan 315 bölgesi. O bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece burada güç kazanma hareketlerini yaptıktan sonra yeni zirvelerle 400 hedefine doğru gitmek isteyebilir. Karsan grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 9.50 hedefimiz vardı. 9.50 hedefinin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 10.50 hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir demiştik. Gördüğünüz gibi 9.50 hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayamadan geri çekilme ve düzeltme durumu oluşturan bir hafta gerçekleşmiş gözüküyor. Şu an için en yakın destek bölgesi gördüğünüz gibi 8.85. 8.85'ten sonra 8.30 bölgesi de yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz. O bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı tekrar 9.50 bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 10.50 hedefini gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir.
Otokar grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yarı yarıya stop noktası olarak 527 bölgesini belirlemiştik. 527 bölgesinin altına geçişle haftayı kapatmış. O yüzden 500 bölgesindeki kesin stop noktamızı bu hafta için önemli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişlerde daha derin düzeltme ihtimallerini oluşturabilir. Şu an için tabii ki 527 bölgesi de şu anda direnç durumunu almış oldu. 527 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirip yukarı tepkisi hareketleri devam ettirerek 550 bölgesindeki şablon bölgesinin üst noktasına kadar yükselişleri yapması gerekecek. O bölgenin üzerine geçişleri de sağlayabilirse daha yukarıdaki 600 hedefine doğru giden süreci oluşturma ihtimalini meydana getiren şablon durumu oluşur. Fakat şu anda bu bölgede yarı yarıya stop bölgesinin altına bir düzeltme durumunu devam ettiği için alt bölgelere doğru düzeltmeyi yaparak daha aşağılardan güç kazanmak isteyen bir şablon durumu meydana geleceğinden dolayı 500 bölgesinin altına geçişlerde tehlikeli durumlarla karşılaşmamak için kesin stop yapmamız ve o bölgeye yaklaştıkça kademe durumlarında zincir stop emirlerimizi yazmakta fayda görüyorum. Çünkü bu bölgenin altına geçişlerde alt bölgedeki 480 bölgesi en önemli destek noktası. Tofaş grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda 110 hedefi vardı. 110 hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse 120 hedefine kadar da yükselişleri devam ettirebilir demiştik. Gördüğünüz gibi 110 hedefini gerçekleştirdikten sonra tekrar düzeltme yaparak bu bölgedeki yükselişin başlangıç noktası olan 100 bölgesine onay durumuna gelmiş gözüküyor. Tabi o bölgede tutunma hareketlerini sürdürüp verirse daha yukarı tekrar devam ederek 110 ve 120 hedeflerini gerçekleştirmek isteyebilir. Fakat 100 bölgesinin altına geçişlerde de 91 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi, 87-50 bölgesi de kesin stop bölgemiz olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişlerde daha aşağıya derin düzeltme ihtimallerini meydana getirebilir. 100 üzerinde tutunma hareketlerini sürdürdüğü sürece yukarı yükselişleri tekrar hacimli bir şekilde yapma ihtimalini de oluşturabilir.
Türk Traktör grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda 375 hedefimize giden süreçte yukarı tepkisi hareketleri yaparak bu haftada görmüş olduğunuz gibi yeni bir zirve oluşumu meydana getirmiş oldu. Bu bölge üzerine geçerek kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen şablon durumunu devam ettirebilir gözüküyor. Şu an için birinci destek noktamız 340 bölgesi. Daha sonra aşağıdaki 310 bölgesi de yarı yarıya stop noktamız. Bu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren şablon durumunu bu haftada devam ettirmiş.